Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Şimdi önce şu kutuları alalım. Bekleyelim dolmasını. Hepten. Şimdi saklanmamız gerek. Birinci olalım arkadaşlar. Şu kutuyu açalım mesela. Kar geldi. <laughs> Kaçalım hadi. İyice delirtecek yoksa biz saklanalım biz. Şuraya. Savaşmayacağım çünkü rahat olsun diye. Aslında şuraya saklanmak da mantıklı. Bir şey yok, tamam. Savaşın Pam kazandı. Pam'i tutuyordum ben de zaten. Saklanalım bari. Pam teyze bizi görürse bizi mahveder. Orada Karla savaşı acaba kim kazanacak? Her burada da görüktüğü gibi Rico kazandı. Şu Pam teyzeye bir vursak mı? Av canım acıttı. Saklanayım. Gelme Rico, gelme gelme gelme. Pam teyze oradaydı değil mi? Ne ara gitmiş? Ben görmemişim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle vuralım biraz, yerimizi belli edelim de göbek atalım hadi. Göbek göbek. Saklanın. Arkadaşlar birinci olursak, ben birinci olursam lütfen abone olacak mısınız bilmiyorum ama lütfen abone olun. Şuraya vuralım Rico kardeşim. Yerimizi belli ettik. Tam deliyiz. Al sana. Ya. Ya oğlum. Ben bir türlü bir şey yapamıyorum. Aa! Maalesef üçüncü olduk. Neyse ki kazandık. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı diyorum. Ve bay bay.